Herkese merhaba. İşte bu babanın yavrusu. Babanın yavrusu bu. Ne bu? Kuzu but. Ne yaptık bunu? Marketten kasap Aslan kardeşimden istedim bunu. Onu da şöyle göstereyim. Ya işte böyle bir kasabınız olsun. Bakın bir tane de buradan çıkarttık. Gördünüz mü? Yumurta. Bildiğin yumurta bu. Ben kasap değilim kardeşim. Ama yapa yapa öğreniyorum. Her gün öğreniyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama her gün öğreniyorum. Bakın şöyle ufak ufak dilimleyelim. Adı üstünde bu çöp şiş. Parçaları küçük küçük olacak. Şöyle. Gördünüz mü? Lokma lokma yapacağız. Aşağı yukarı aynı boyutlarda olmasına dikkat edin. Yavrular hallettik. Bakın yavrular burada. Şimdi bu yavruların can ciğer arkadaşları var. O da ne? Kuyruk yağı. Şimdi şöyle kuyruk yağlarını da bakın aynı onlar gibi bu şekilde kuyruk yağını kasaplardan bulduğunuz zaman alın. Atın buzluğa. Böyle benim gibi lazım olduğu zaman çıkartırsınız. Şimdi geldik bu yavruları marine etmeye. 12 saat bu yavrular bu sosun içerisinde duracak. Şimdi şöyle bir soğanım var. Soğanı böyle küçük bir rende gözüyle rendeleyeceğim. Bakın şöyle soğanımın rendesini Sadece suyunu alıyorum. Posasına ihtiyacım yok. Böyle bir soğan suyum var. Birazcık süt koydum. Şöyle birazcık balzamik sirke. Buna sirke de olur. Olmazsa olmaz kırmızı toz biber. Bunun olmazsa olmazı bu. Karabiber. Yani şunu koymayabilirsiniz. Ben hafif böyle bir çok az kimyon koydum. Çok az. Ve birazcık da sıvı yağ. Bakın tuz koymuyorum. Uzun süre beklenecek terbiyelerde tuz koyulmaz. Eti sertleştirir. Şimdi burada sirke, süt, bunlar asiti arttıracak ve etin içerisindeki o sinirleri parçalayacak. Soğan ona müthiş bir tat verecek. Şimdi bakın. Bunları güzelce bir yoğuralım. İyice bir içine işlesin. Yarın bunlar pamuk olur, pamuk. Bildiğin o çocuklara satılan pamuk şekerleri var ya. Ah işte aynen öyle olur. Bunun üstünü kapatıyorum. Bunu 12 saat bekleteceğim. Ondan sonra şov zamanı. Dün geceden beri bu bekledi. Yaklaşık 13-14 saat. Bakın helva gibi olmuş, helva. Helva sıksam parçalanacak. Şöyle şişlerim var. Görüyor musunuz? Bu tip şişlerim var benim. Şimdi bunlardan şöyle dörtlü olanlara dizeceğim bunları. Gördünüz mü? Şimdi burada yine size kalmış. Ama ben şöyle 3 tane et diziyorum. Bir tane yağ koyuyorum.
Gördünüz mü? Böyle işte bu kadar. Şöyle bir tepsi alın yanınıza. Şöyle tepsiye bırakacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Biraz hızlanalım. İşte böyle. Dizmeye devam. Dizmeye devam. Askerlere bakın ya. Ya bunlar yavru bunlar. Yavru. Bakın yavrular hazır. İçtimaya hazır bu yavrular. Sağdan say. Çok güzel. Şimdi bunlardan bu kalanları tekrar dizeceğiz. Ama bunlar böyle yalnız olmaz. Bunlar esas olan, şimdi esas kızları hazırlayalım. Hadi bakalım. Şimdi esas kızlarımız ne biliyor musunuz? Bakın. Böyle küçük boy küçük boy soğanlar aldım. Ondan sonra şöyle Charleston biberlerim var. Bunlar yaren olurlar, yaren. Ete yaren olurlar. Şu atom karıncaları görüyor musunuz? Hop. Bunlar da var ya. Bunlarla bir şey yapacağım. Eyvah eyvah. Bunlar aslında gizli silahım benim. Şimdi önemli olan şey şudur. Mangalda ateş çok olacak ama etin altında çok olmayacak. Ateşsiz kalmayacaksın. Bittikçe oradan takviye edeceksin. Şimdi ben ilk önce şu soğanlarımı, biberlerimi ve domateslerimi aradan çıkartıyorum. Bunlar yemeğin cananları. İşte başlıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Ya bu nedir ya? Ya şu nedir ya şu? Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir renk ya? Vay vay vay. Bakın ateş çok güçlü değil. Çok ideal. Şu anda ateşimiz o kadar ideal ki. Nereden anlıyorum? Çünkü yağ damlıyor ama ateş çıkmıyor. Çok önemli. Şöyle bir lavaş alın. Bakın. 1 metre. Mükemmel bir atlayış.
Gemi yapayım. Gemi yapayım.
Ben bunu
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Of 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 of. Çek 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 çek. Bırakma, hiçbir şey bırakma.
Çek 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 çek.
Bakın sular nerede, bakın. Sular nerede? Vay vay babanın canına, vay vay. Şimdi geldik en sevdiğim yere. Bakın. Şimdi öncelikle bunu kimin için yaptım? Mert Kılıç, Batuhan Yıldız, Buğra Girgin, Umut Durmuş, Çakır Bozkurt, Nicev Aliyev, Cemal Emre Karatepe, Emre Can, Merih Başaran ve Hollanda'dan Şevket Baş. Bakın şöyle çıkarttık, gördünüz mü? Şöyle. Bu da bizim mükafatımız.
Kapatıyoruz.
Hadi bana eyvallah. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Canlar.